Merhaba hobidaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugün üç parça surfcasting takım denemesini ve incelemesini çekeceğiz. Bir ilerleyen zamanlarda üç parça setimizin denemelerini takipte kalın, videolardan görebilirsiniz. Makine olarak Puma on binlik makinesi var. Bir de şu şekilde dört yirmi Enka'nın üç parça kamış seti var. Biz yağmurlu ve patlak havalarda oltalarımız yetersiz kaldığı için, oltalarımız mesela ucu hassas olduğu için Protfish'in böyle rüzgarlı havalarda çok oynadığı için, yani verim düşüyor arkadaşlar rüzgarlı havalarda teleskopik olduğu için. Biz de o yüzden üç parça olta almaya karar verdik. Araştırırken İsmail Altan'ın Surfcasting takım setine denk geldik. İsmail Altan'a da güvendiğimiz için onun setini alıp denememize ve kutu açılışı yapmamıza karar verdik. Yanlarında hediye olarak bu şekilde hediyeler göndermiş. Onların da açılımını ve incelemesini göstereceğim arkadaşlar birazdan. Şimdi hemen sizlere makarasını göstereyim. Bu şekilde Puma on binlik makarası var arkadaşlar. Bu şekilde. Hemen ben size göstereyim. Nasıl sarıyor filan. Bu şekilde sarım var arkadaşlar. Hemen diğer şeylerini de göstereyim. Ekstralarını kamışın. Bu şekilde yedek kafası var. Şu şekilde bir yedek kafası. Bir de kılıfı var arkadaşlar. Makaranın kılıfı. Hemen bunları yerlerine yerleştireyim. Bu da aynısı arkadaşlar. Bu şekilde. Hemen diğer ekstralarını da göstereceğim. Bu şekilde kılıfı var bunun da. Bir de yedek kafası var. Diğerindeki gibi. Bu şekilde.
Şimdi arkadaşlar kamışları göstereyim sizlere. Kamış bu şekilde bir kılıfta geliyor. Kamışın kılıfı bu şekilde. Bunların şey kargodan gelirken poşetleri de bu şekilde. Kargodan bu şekilde poşetlerde geldi makaralar. Kamışlar da bu şekilde bozuka kutularında geldi. Kargoda kırılmasın veya bir şey olmasın diye korunaklı şekilde göndermişler. Gayet güzel. Şimdi ben size kamışları açıp göstereyim. Hemen açıyorum. Hobidaşlar bu şekilde. Şu şekilde üç parça. Bu şekilde üç parça halinde. dört yirmi boyuna geliyor kurulduğu zaman üç parça. Ondan sonra yüz iki yüz atarlı. Tam emin değilim ama beş yüz gram şey ağırlığı var. Karbon, hafif bir olta, hafif bir kamış. Hemen diğerini de göstereyim. Hemen açıyorum arkadaşlar bunu da. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Iconic'in Enka modeli bu. Bunlar da Iconic'in Puma on binlik modeli makaralar. Kamışlar Enka modeli.
Gayet güzel renkleri var. Mavi mavi çok hoşuma gitti. Renkleri güzel. Hemen yanında gelen ekstraları göstereyim sizlere. Bu şekilde ekstralarını böyle poşette göndermişler. Bu şekilde Spandex sekiz X ip misine göndermişler. yüz elli metre. Bu şekilde yempi gönder, yem şişi göndermişler. Burada da yem ipi var arkadaşlar. Yem ipi göndermişler. Bu da kaptanın atış eldiveni. Parmak parmağımızı korumak için. yüz otuz gram takımlar. İsmail Altan takımları. Bunlar da kafa lambası. Bir tane kafa lambası göndermiş. Hemen diğerine bakıyoruz. Hobidaşlar sekiz X Spandex yüz elli metre sıfır on dört milimlik ip misine göndermiş. Kaptanın atış eldiveni, yem şişe, kafa lambaları, yüz otuz gramlık İsmail Altan'ın hazırladığı takımlar. Hobidaşlar, ben gayet beğendim setleri. Hobidaşlar, elimden geldiğince bütün malzemeleri sizlere güzel bir şekilde tanıtmaya çalıştım. Bunların denemesini yapacağız. Özellikle rüzgarlı ve patlak havayı seçeceğiz. Verimli mi verimsiz mi olduğunu deneyeceğiz. Olumlu veya olumsuz yönlerini sizlere aktaracağız. Takipte kalın arkadaşlar. Herkese rast gelsin. Kalamardan ses gelsin. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.